Çocuklar, yemek hazır. Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte az malzeme ile harika bir kahvaltılık olan biberli lor kavurması hazırlıyoruz. Tarifimiz için dört adet yeşil, iki adet kırmızı biberimiz var. Biberlerimizi güzel bir şekilde yıkadıktan sonra ikiye bölerek çekirdeklerini temizleyelim. iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir kase lor peyniri kullanıyoruz. Biberlerimizi orta kalınlıkta yemeklik doğrayarak tarifimize geçiyorum. Sizler isterseniz biberlerinizi daha ince bir şekilde doğrayabilirsiniz. Bu güzel tarifi yapıp denemenizi öneriyorum arkadaşlar. Gerçekten sağlıklı, doyurucu ve çok lezzetli bir tarif. Biberlerimizin hepsini bu şekilde doğrayalım. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, tariflerimi beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlar kısmına tarif hakkında herhangi bir yorum yazarak kanalımı destekleyebilirsiniz. Biberlerimizi doğradıktan sonra uygun bir tavamızı ocağımıza alıyoruz ve tavamızı biraz ısıtıyoruz. Tavamız ısındıktan sonra içerisine iki yemek kaşığı zeytinyağımızı alalım ve yağımızı da biraz ısıtalım. Daha sonra biberlerimizi tavamızın içerisine alarak ara sıra karıştıralım ve biberlerimizi güzel bir şekilde kavuralım. Benim kullandığım biberler acı değildi. O yüzden üzerlerine bir miktar karabiber ve pul biber eklemek istiyorum. Sizler acı biber kullanacaksanız ayrıca baharat eklemenize gerek yok. Biberlerimizi şu şekilde kavurduktan sonra üzerlerine lor peynirimizi ilave edelim. Ben tuzlu lor kullandığım için tuz eklemedim arkadaşlar. Sizler tuzsuz lor kullanacaksanız damak tadınıza göre tuz ilavesi yapabilirsiniz. Peynirimizi ekledikten sonra biberlerimiz ile birlikte birkaç dakika kadar kavuralım. Daha sonra yemeğimizi ocağımızdan alarak servise hazırlayalım.
Lor kavurmamızı servis tabağımıza aldıktan sonra maydanoz yapraklarıyla süslüyorum. Bence inanılmaz lezzetli görünüyor. Yapıp deneyecek herkese afiyetler olsun diyorum. Videomu bitirmeden önce sizlere parmağımdaki yüzükten biraz bahsetmek istiyorum. Parmağımdaki yüzüğü benim için Finger Ringio adlı Instagram sayfası tasarlamış. Üzerinde Güneşli Mutfağın logosu var. Sizler de kendi yüzüklerinizi tasarlatmak istiyorsanız linkini aşağıya bırakıyorum. Dilerseniz oradan ulaşabilirsiniz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Beni izlediğiniz için teşekkürler.